Şimdi bu arkadaş yine yaptı. Kayıtta da yakaladım. Engelledim kendisini. Blok liste de aldım. Şu çar da onun. Sürekli üzerime pazar açıp açıp duruyor. Bunun bir cezası yok mu yani? Geliyor kase atıyor. Üzerime pazar açıyor. Sürekli sürekli ama yani. Bitmek bilmeyen bir şey var. Üzerime pazar açma hırsı var adamda. Yani ben anlamıyorum. Sevgili oyun yetkilileri, bunun bir çözümü yok mu? Bu adam gelip gelip bunu mu yapacak? Mesela örnek veriyorum. Şunların fiyatını değiştiriyorum bu sefer her geldiğinde. Ve üstüme pazar açıyor. Yani çarı da ilerletemiyorum. Çarı da ilerletiyorum. Bir daha geliyor falan. Fiyatı da şaşırdık. <laughs> Yani sevgili oyun yetkilileri, bunun bir çözümü yok mu? Bu adam böyle sabah akşam benim peşimde mi gezecek? Ne yapacağız yani? Biz bununla nasıl oyun oynayacağız? Yani sevinirim yani. Bir çözüm mözüm bir şey varsa. Böyle ilerletince bozulmuyordur umarım. Bozuluyor. Yani videoya çekiyorum şu an. Devam et. Ee, şu tarafa taşıyacağım karakterimi. Şöyle şurada oturacağım, pazar açacağım. Yine 97 tane bundan alalım. Videoyu da uzatıyorum görün diye. Bundan kaç tane alabiliyoruz? Yani şey, sinirden odaklanamıyorum bile şu anda. Aldırmıyor. 50 desek aldırmıyor. 45 desek aldırmıyor. 40 desek alabiliyoruz. Şöyle pazarı açtım. Bak hop hemen. Bak görüyorsunuz değil mi? Yani bunun bir çözümü yok mu? Bütün klanını toplamış buraya. Burası benim çöplüğüm dercesine. Yok mu yani sevgili oyun yönetimi şunun bir çözümü? Ha, bu nedir ya? Ben bu adam mı oyunu oynayacak? Ne yapalım biz, çıkalım mı yani? Gidelim mi? Bu mudur yani? Şu an Felis 3'te bu adam geldi. Şu çarıyla yapıyordu. Onu bıraktı. Bununla peşimden koşmaya başladı. Yani buna bir çözüm bulursanız sevinirim yani. Bu ne abi? Yan yana pazar açılmaması lazım yani bak ha. Yani burada bir adamın daha içine yapmış bak. Yazık günah değil mi? Bu adam oynamayacak mı bu oyunu? Bunun altındaki bu şahıs vatandaş oynamasın mı oyunu? Ne yapalım? Gidelim mi yani biz?
Size benzer oyunlarda, yani pazar kurulan, pazar mantığı olan oyunlarda hacı abiler, bu adamın şuraya şu an pazar açamaması lazım. Yani şu kalabalığın içine şuraya iç içe pazar açamaması lazım. Şuna izin vermemeniz lazım. Yani bu ahlaklı bir oyun şeyi mi? Şuna bir çözüm bulursanız sevinirim.